İbrahim aleyhisselam sadece kurban bayramlarında namaz vakti gelinceye kadar insanları oyalamak için oğlunu nasıl kestiğini anlattığımız hikayenin aktörlerinden birisi değildir. Bizim şu oğlunu kesiyordu da, işte tam bıçağı taşa vurdu da, taş bile kesildi de, onun biricik derisini kesmedi hikayesi, Kur'an'a yazık ettiğimiz, İsmail'i heder ettiğimiz yanlış işlerdendir. Ve Kurban Bayramı, İsmail'in kesilmesinin her sene tekrarlanan yıl dönümü değildir. İsmail'i kesmeye götüren İbrahim'i ve oğlunu İsmail'i anlatan Allah, Kur'an'ında böyle anlatmıyor. Nereden çıktı? Baba oğlunu rüyasında kesmeyi görmüş de, filmi niye yarısından başlıyorsun? Film oradan mı başlıyor? Rüyasında kesmeye götürmüş. Nerede gördün rüyasında kesmeye götürmüş? Allah Kur'an'ında söylüyor. Kur'an oradan mı başlatıyor olayı? Bu İsmail'e yazık etmektir. Bir İsmail gösterdi Allah bize, o da camilerde kurban hikayesi oldu gitti. İbrahim gösterdi, o da ateş yakar mı yakmaz mı insanı hikayelerine konu oldu. Bunlar iman meseleleri. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah demek ne demekse, bir Müslüman için bu la ilahe illallah hangi ciddiyet atmosferinde ve hangi ağır konular içerisinde ele alınması gereken bir şeyse, İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu İsmail'i kurban gibi kesmek için yere yatırması da aynı la ilahe illallah'ı anlatan Kur'an'ın konularından biridir. Hiçbir şekilde bu masal konusu olamaz. Bu kurban bayramında değil, çocuğu annesinin hamile kaldığı gün düşünülmesi gereken bir şeydir.